Ya bence de çok güzeller.
Ya canım cidden. Aynen, kesinlikle.
Ben almayı düşünüyorum.
Ya alamadım onu ya.
Aa, nasıl alamıyorsun ya?
Evet ya maalesef.
Al bence.
Kesinlikle alacağım ama.
Evet evet. Aa, burada bir kıyafet dükkanı var. Girsek mi? Bence girelim. Ben de alışveriş yapmak istiyordum. Ay burası ne kalabalık bir yer böyle. Demek çok popüler. Bu da iyi bir işaret. Tatlım burada bize uygun bir şey yok. Bence biz gidelim. Hadi gidelim. Bari biraz boşaltı gel. İndirim mi var? Evet efendim, %50 indirim var. %50 mi? %50 mi? Bana niye kimse söylemedi? Buradaki bütün rafları tam takır yapacağım. Hey! Tamam çekiliyoruz. Hadi. Şuradaki toka bana çok güzel duruyor. Denesem mi, denemesem mi? Bence deneyeyim. Bana hoş gözükecek. Bana göre dünya güzel oldum. Bunu alacağım. Aa, merhaba, ben bunu almak istiyorum. Tabii ki de efendim. Toplam 15 lira efendim. Buyurun. Yine bekleriz. Sanırsam benim büyük bir sepete ihtiyacım var. Buradaki ürünler beni çok mutlu etti. Acaba bir tane sepet alabilir miyim? Tabii. Buyurun. Teşekkürler. Paramı verdim, biraz da muhabbet ettim. Sanırsam benim buradaki işim bitti. Tamam, bakalım neler alabilirim. Biraz kolye harika olacak. Bu iki kolye hoş gibi duruyor. Denesem iyi olur. Bu çok yakıştı. Bu daha da yakıştı. Bunları alacağım.